Bir haftalık aranın ardından yine sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Bu bir haftada neler oldu neler bilseniz aklınız şaşar. İnsanlar aradılar, ziyaret etmemizi istediler, belgeler verdiler, bilgiler verdiler. Biz artık yeter dedik. Biz artık sıkıldık. Biz artık başka konuları, başka sıkıntıları ya da başka güzellikleri konuşmak istiyoruz dedik ama Ordulular ısrarla ya söylüyorsunuz, konuşuyorsunuz ama ortada somut bir şey yok dediler. Ne yapalım arkadaşlar? Kimi kime şikayet edelim? Söyleyin. Bir kısım arkadaşlar mahkemeye gidip elimizdeki bilgi ve belgeleri basın savcısına iletmemizi istediler. Bir kısım arkadaşlar bu konuyu Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve belki bilgi sahibi değildir diyerek ona ve onun ekibindeki bazı arkadaşlara ulaştırmamızı istediler. Bir kısım arkadaşlar da ya bunu ulusal basına niye taşımıyorsunuz dediler. Arkadaşlar şehir çok yoruldu. Şehir çok sıkıldı. Şehir çok bunaldı. Bir taraftan ülkenin gündemindeki artan dolar, euro, kur artış farkları, faizin inmesi, peş peşe gelen zamlar. Diğer taraftan ülkedeki siyasi karmaşa, erken seçim olacak mı, olmayacak mı tartışması. Biz istedik ki şehrimizde güzellikleri konuşalım, şehrimizde güzel konuları konuşalım, şehrimizle ilgili size güzel haberleri verelim ama görüyorsunuz yaklaşık neredeyse 6 hafta oldu. 6 haftadır Ordu Büyükşehir Belediyesi ve onun çevresinde dönen bir takım kirli oyunları, vay be bu kadar da olmaz dedirtecek çirkin ilişkileri konuşmaktan bir türlü gerçek gündemimize gelemedik. Bu arada hemen söyleyeyim, bu video yayınlandığı sırada da devam ediyor. 3 gün boyunca Güzel Ordu Kültür ve Sanat Derneği'nin kendi imkanlarıyla, hani büyükşehirden ya da valilikten 1 lira destek almadan Ordululara muhteşem bir kültür ve sanat resitali, gösterileri, konserleri, etkinlikleri olacak. Bunları da mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Evet, geçtiğimiz hafta Ordu'nun önemli misafirleri vardı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üst düzey kurmayları Ordu'daydılar. Bazı arkadaşlarımız aracılığıyla yetkili kişilerle kısa da olsa bilgilendirme, elimizdekilerden bir kısmından tadımlık da olsa bu üst düzey yöneticilere bilgi aktarma imkanımız oldu. Valla elimizden geldiğince şehrimizin kötü reklamı olmasın, şehrin ismi tartışmalarla, kaoslarla, yolsuzluklarla, hırsızlıklarla, maalesef bir kez daha söylüyorum, liyakat üzerinden yapılan bol akçeli işlerle anılmasın diyoruz ama Üzülerek söylüyorum, iktidar partisinde siyaset yapan bütün dürüst arkadaşları tenzih ederek söylüyorum. Sizler belki de dürüst bir şekilde siyaset yaparken, belki de yarın bu şehirde yaşamayacak olan, şu anda ceplerini doldurup bir an önce bu şehirden ve şu anda bulundukları o makamlardan nasıl kaçabilirizin hesabını yapan onların pisliklerini temizlemek yine bize düşecek. Gergin bir konuşma olmasın. Bir kere de karşınıza şöyle şehirdeki güzellikleri anlatalım istiyoruz. Şehirdeki sorunlardan değil de şehirdeki güzelliklerden bahsedelim istiyoruz ama diyoruz ya, laf, söz yine sorunlara, sıkıntılara, dertlere, problemlere geliyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan personel arkadaşlarımız, işlerini layığıyla düzgün bir şekilde yapan dürüst kardeşlerimiz. Hani Kılıçdaroğlu saraydaki, külliyedeki bürokratlara seslendi ya, ben de sizlere sesleniyorum. Ne olur çevrenizde, belediyede yanlış, usulsüz uygulamalar oluyor ise kimi kime şikayet edeceksiniz değil mi arkadaşlar? Kimi kime söyleyeceksiniz? Birçoğunuzun iş ya da mevcut işlerini kaybetme korkusu ve kaygısı var. Ama aranızdan gerçekten bir takım riskleri alıp da bizimle bilgi paylaşan, bize yapılan işlerdeki usulsüzlükleri, hataları söyleyen, ihalelerin nasıl adrese teslim bir şekilde yapılıp belli başlı firmalara verildiğini söyleyen kardeşlerim, hiç merak etmeyin. Bu düzen de değişecek. Bu yönetimde, bu yönetimdeki arkadaşlarımız da inşallah başta sevgili büyüğümüz, ulu önderimiz, ordunun hamisi, şehrül emini Mehmet Hilmi Güler hocamız da fark eder. Eğer zaten fark ediyor ise de ve hala da bunlara da çanak tutup savunuyor ise de yine de hiç merak etmeyiniz. İnanın herkes her şeyin farkında. Şimdi geçtiğimiz hafta bir meclis toplantısı vardı. Bir AK Partili meclis üyesi arkadaşımızla karşılaştım. Aynen şunları söyledi. Ya söyleyeceğim söyleyeceğim diyorsun da niye bir türlü açıklamıyorsun, söylemiyorsun? Kardeşim kimi kime şikayet edeyim? Zaten bildiğiniz şeyler. Zaten hep etrafınızda olan şeyler. Zaten belki de sizin de siz olmasanız bile bir başka arkadaşınızın farkında olduğu ama dillendiremediği şeyler. Aynı şekilde AK Parti yönetimindeki arkadaşlarım, onlar da huzursuzlar. Eskileri de yenileri de. Ya bu kadarı da olmaz denilecek bir takım konuları sadece ben mi söylüyorum arkadaşlar? Her yerde duyuluyor. Atı alan değil Üsküdar'ı geçmek şu anda neredeyse Çevre Bakanlığı'na doğru koşuyor gidiyor. Memleketin başka sorunları, sıkıntıları yok mu? Sürekli bize bilgi aktaran, bilgi gönderen dostlarımızın, arkadaşlarımızın özellikle teleferik konusunda kuru yavan bir açıklama yapıp bütün topu firmanın teknik ekibine yıkan Büyükşehir Belediyesi'nin, Orbel'in beceriksizliğinin faturası niye kimseye kesilmiyor? Bununla ilgili Mehmet Hilmi Güler niye hesap sormuyor diye söylememi istediler.
Sahilde tek başına dolaşan ve marka şehir diye yaratma çabalarıyla ilgili saygı duyuyoruz. Güzel de olmuş. Çok hoş bir teleferik gidiyor. Özür dilerim, tramvay gidiyor. Gerçi tramvayımızın henüz daha rayları yok ama olsun, tekerlekle de olsa dönüyor. Bir tramvaya tam 1.200.000 lira vermek hangi akla hizmet etmektir diye vatandaş soruyor. Üstelik bu tramvay diyor vatandaş, biz yürüyüş yolunda yürürken üzerimize üzerimize geliyor kardeşim. Başka güzergah mı yoktu diye de eleştirmeyenler yok değil. Söyledim, aktardınız, ifade ettim. Şimdi efendim, imar Ordu'nun Büyükşehir Belediye Başkanı'nın namus meselesiydi. İmar benim namusumdur demişti. Ama imarla ilgili içinden çıkılamayacak kadar, içinden çıkılmayıp bir de üstüne başka kirli ilişkilerin kokularının geldiği iddiaları çok fazlasıyla kamuoyunda konuşulmuştu. Bunun üzerine geçtiğimiz haftalarda Altınordu Belediyesi Meclisi'nde çok önemli bir oylama yapılmıştı. Bu oylamada Altınordu Belediyesi'nin meclis üyeleri, üstelik Cumhur İttifakı'nın MHP kanadı da dahil olmak üzere 3 partinin üyeleriyle bir önerge verilmiş. İYİ Parti, CHP ve MHP bu oylamada tekrar Ordu'nun 1/5000'lik Nazım İmar Planı ile ilgili yetkinin kendilerine, özellikle Altınordu ile ilgili olan 1/1000'liğin yetkisinin kendilerine verilmesini ifade etmiş, söylemişlerdi. Ve oylama 16'ya 13 AK Partili üyelerin oylarıyla reddedilmişti. Şimdi bu ne demekti? Şimdi sürekli Ordu'daki bir takım usulsüz uygulamalardan bahsediyoruz. İşte efendim neymiş? Sahilde bir yer varmış. Hani benim hatam hepsi. Bütün bunları ben yaptım arkadaşlar. Paralar da benim cebime giriyor. İşte bir işletme varmış. İşletmenin önünde işte 2 dönüm bir yer varmış da orası 20-25 milyon olmuş da adam mağdurmuş da öteki mağdur değilmiş de vay efendim niye öyle söyledin? Tabii arkadaşlar suçlu benim. Köyün delisi benim. Siz haklısınız. Ben görevimi yapıp 6 haftadır bunu söylerken hala Ordu'nun Büyükşehir Belediye Başkanı tutup da işte yok vizyon yaratacağız, işte Mesudiye hayvan oteli yapacağız, işte falanca ilçeye de yapacağız. Sevgili başkan, 2,5 yıl oldu. Ortada kaz, ördek, tavuktan başka bir de yürüyen şu tramvaydan başka ne var Allah'ınızı severseniz. Çıkın deyin ki ya biz Ordu'nun hayatına dokunacak, işsizliği azaltacak şunu yaptık deyin. Ya ayıptır, yazıktır, günahtır. Çevrenizde sizi uyaran, sizi doğru yönlendiren hiç mi aklı selim danışmanınız yok? Demiyorlar mı ki efendim ya başka gerekçeleri mazeret göstermeyelim. Ortada Ordu'nun şu anda 18 ilçesinde insanlar, arka mahallelerdeki insanlar yol diye su diye birbirlerini neredeyse kesecekler. Sevgili başkan, STK'lar size ulaşamıyor. Belediye başkanları dertli demiştik. Çok teşekkür ediyoruz. Bütün STK'ları çağırmaya başlamışsınız. Yalnız orada Her toplantıya katılan, işte muhtarları çağırıyorlar, işte efendim STK'ları çağırıyorlar. Sayın Başkan konuşuyor. Mesudiye'den giriyor, Akkuş'tan çıkıyor. Başkan, Akkuş'un yolu yapıldı mı soruyorum. Korgan'da, Kumru'da, Çatalpınar'da, efendime söyleyeyim Gölköy, Gürgentepe, Ulubey yolunda hala insanlar o yollardan geçerken sizi nasıl anıyorlar biliyor musunuz sevgili başkan? Yazıktır, ayıptır, günahtır. Yani Ordu'yu sadece şehir merkezinde ve işte o 1/5000'lik Nazım İmar Planı'nın sorunlarında neredeyse sıkıştırdınız. Yaptığınız her toplantıda ve her toplantı sonrasında size soru sormaya çalışan meclis üyelerine tavrınızı da açıkçası üzülerek ve hiç sizin tarzınızdan ne kadar uzaklaştığınızı görerek şaşkınlıkla takip ediyorum. Geçen hafta gelememiştim, videolarını izledim. Bu hafta bizzat katıldım, şaşırdım. Yani düşünsenize, muhalefet partisine ait meclis üyeleri soru soruyor. Sayın Başkan, o nasıl bir üsluptur? Söz almadan konuşmayacaksın. Bu konuyu konuşamazsın. Şu konu olmaz. Ya Sayın Başkan, insanların sizinle ilgili eleştirmelerine saygı duyacaksınız. Nasıl bu insanlar 2,5 yıldır size ve isminize saygı duyup beklediler, sabrettilerse ve ortada hala somut bir şey yoksa, Ordu'nun ilçeleri bugün kendi imkanlarıyla yatırım yapmaya çalışıyorsa ve yatırım alamıyorlarsa bunu bir düşünmeniz lazım. Evet, 3-4 tane prensiniz var. Onları gördük o meclis toplantılarında. Benim de sevdiğim kardeşlerim, arkadaşlarım. Ancak kardeşlik, arkadaşlık bir yere kadar. Ordu Akkuş'undan Mesudiye'sine, Çatalpınar'ından Aybastı'sına, Gürgentepe'sinden Kumru'suna kadar hizmet bekliyor. O ilçe belediye başkanlarına bir dokunmak lazım. Ama lütfen dokunurken de sizin konuşmalarınız değil de bırakın onların konuşmasını dinlemeniz ve not almanız lazım. İnsanlar dertli, ilçelerdeki insanlar sıkıntılı. Siz ki Enerji Bakanı olarak uzun yıllar başarıyla görev yaptığınız ya da yaptığınızı bizim de biraz böyle abarttığımız, şişirdiğimiz dönemde ya Allah'ınızı severseniz Ordu'ya dokunacak ne yaptınız? Yani şimdi biz geçen hafta biliyorsunuz Mehmet Hilmi Güler mi, Enver Yılmaz mı demiştik. Bu seriyi önümüzdeki hafta kimler ne yaptı ne yapmadı kıyaslamasıyla sonlandıracağız. Ama sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Enerji Bakanlığı döneminde evet, üniversitenin yapılması ile ilgili çabalarınıza bizzat şahit olmuş biriyim. Evet, Ordu şehir stadının, 19 Eylül stadının üstünün kapanması ve ışıklandırması Ordu basınının desteğiyle olmuştu. Ama 7 yıllık o kadar güçlü bir bakanlık döneminde da fare doğurdu. Şimdi umduk ki Sayın Mehmet Hilmi Güler ismiyle, karizmasıyla, cismiyle gelecek, Ordu'yu uçuracak.
Hakikaten orduyu uçurdunuz ama uçuruma doğru uçurdunuz. Ordu, ordular artık siz ya da sizin arkadaşlarınızın akçeli, yanlış ya da bir takım bilgi kirliliği, eksikliği olduğunu söylüyormuşsunuz ya. Ordular en çok dedikoduyu seviyor. Tabii canım, bunların hepsi dedikodu Sayın Başkan. Hepsi pürüpak, temizler. Bu kadar insan, bu kadar iddiayı, bilgiyi, belgeyi sağda solda dedikodu olsun diye yapıyor. Niye? Amaçları sizi yıpratmak. Yerinizde gözleri var. Herkes bize bilgi getiriyor. İşte falancanın adamı, fişmanca söylettiriyor. O kaynaklar var ya, o kaynaklar. O kaynaklar farkında değilsiniz. Sizin yanınızda çalışan memurlar, sizin yanınızda çalışan ekip arkadaşlarınız, sizinle siyaset yapan insanlar. Kaynağı başka yerde aramayın. Kaynak sizin yanınızda çalışıp da size gerçekleri söylediği halde fark edemediğinizi görüp çareyi basında bulunan insanlar. Hani basın demişken de basın mensubu arkadaşlarıma da buradan bir kez daha selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Arkadaşlar lütfen Ordu'daki bu konuları görmemezlikten gelmeye devam etme anlayışınızı bir an önce artık radikal bir hale getirin ve gerçekleri biraz daha fazla seslendirin. Mesela Durugöl meselesi. Durugöl meselesi ne oldu? 110 bin tane imza topladık. Hep birlikte kampanyalar yaptık. Durugöl şu anda unutuldu. Belde evler hala skandal bir şekilde duruyor orduya. Orada. Hani belde evlerin parasını biz ödemeyecektik Sayın Başkan? Ne oldu Sayın Başkan? Hani imar namusumuzdu. En son meclis toplantısında muhalif üyeler, CHP'liler size iki tane soru sordu. İkisine verilen cevap da o kadar komikti, o kadar ironikti ki. Sadece o bir benzin istasyonu ile ilgili bir soru soruldu. Ben ona takıldım. Sevgili Aşkınbaş kardeşimiz cevap verdi. Dedi ki efendim dedi raporlar var. Sayın Aşkınbaş, raporları kamuoyuna açıklayın. Sayın Mehmet Hilmi Güler, siz de açıklayın. Tamam, o benzin istasyonunda mağdur edilmesin. Öteki taraf da mağdur edilmesin. Bunların hepsinde kamu yararı var. Bunların hepsinde kamu menfaati var. Bunların hepsinde vatandaşın lehine verilen kararlar var. Olan orduya oldu. Namusunuz dediği imar meselesiyle ilgili ordu şu anda açıkçası şaşırmış, kafası karışmış durumda. Efendim, imarla ilgili vatandaşlarımızdan inanılmaz hikayeler geliyor. İşte evini yolun ortasında olduğu için işte belirli bir kısmını yıkmak zorunda kalan vatandaştan 30-40 dönümlük arazisini kaybetmekle karşı karşıya gelen vatandaşa kadar. 2019 yılında imar namusumuzdur deyip 8 tane projeye itiraz eden siz şimdi o imar planını ne hale getirdiniz? Vay memleketin haline. Şimdi bu konuları artık yavaş yavaş kapatmak istiyorum. Niye kapatmak istiyorum biliyor musunuz? Ben görevimi yaptım.
Muhalefetteki arkadaşlarımıza söyledik. STK'lara söyledik. Basın mensubu arkadaşlarımıza söyledik. Ya soruyorum sizlere, birkaç tane cılız basın açıklaması dışında kimseden bir ses gelmedi, biliyor musunuz arkadaşlar? Ha ben bol bol tehdit telefonu aldım. Gülerek alıyorum onları, hiç sıkıntı yok. İşte bu arada başka komik iddialar ve ithamlar da geldi ama doğru bildiklerimizi biz elimizdeki tüm bilgi ve belgelerimizi geçen hafta size söz vermiştik. Toparladık, talebimizi, başvurumuzu yaptık. Şimdi bir STK bekliyorum arkadaşlar. Bana destek verecek olan Mimarlar Odası mı olur, şehir plancılar mı olur, siyasi partiler mi olur? Gelin bir araya gelelim. Şu şehirde yaşanan kaosu, skandalı taraf olalım ve itiraz edelim. Bekliyorum ama maalesef STK'lardan o gür sesi, o ortak hareket etme sesini henüz görebilmiş, duyabilmiş değilim. Ve sevgili Başkan Mehmet Hilmi Güler, son sözlerimiz yine size olacak. Böyle giderse bu Büyükşehir Belediye Başkanlığınız tıpkı Enerji Bakanlığınızın son günleri gibi hüzünlü bitebilir. Çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir büyüğümüz idiniz. Size çok inanmıştık. Bu şehirde güzel işler yapacağınıza inanmıştık. Ama özellikle imar meselesiyle ve kıramadığınız ahbap çavuş dost ilişkileriyle ve bir takım insanlara sağladığınız o rantlarla maalesef gelen gideni aratır oldu. Vay memleketin haline dedik ve bir kez daha söylüyoruz. Güneşi balçıkla sıvayamayacaksınız. Biz bu meseleleri, sizlerden gelen bilgi ve belgeleri hepsini, eğer yanımızda durmak isteyen var ise, bugün denedik, aradık birkaç STK'yı, birkaç siyasi partiyi. Biz görevimizi yaptığımızı düşünüyoruz. Ama şunu unutmayın, onlar yolcu, biz hancı. Onlar bu şehri terk ettikten, gittikten sonra bütün bu pislikleri bir yıl sonra ortaya çıktığında vay efendim demiştiniz, vay efendim konuşmuştunuz, eksik demiştiniz, fazlası da var diyeceğiniz o kadar çok kirli bilgi var ki inanın utanıyorum. Bu konuları burada aktarmaktan utanıyorum. Memlekette zaten bir sürü sorun ve sıkıntı varken üstüne bir de bu şehirde yaşanan bu kirli, çarpık, çirkin ilişkileri söylemekten sıkıldım. Ben artık farklı konuları anlatmak istiyorum. Önümüzdeki hafta birincisini yaptığımız, geçen hafta birincisini yaptığımız şu kıyaslama ile ilgili sokak röportajlarıyla ve artık yavaş yavaş Ordu'nun başka gündemleriyle size veda edeceğiz. Son sözümüz Ordu Valisi Sayın Tuncay Sonel'e. Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yemek ihalelerini İlçelerdeki öğretmen evleri ya da başka kurumlara yaptırırken Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği listeler öğrencilerimize aynı yapılıyor mu? Öğrencilerimiz et mi yiyor? Öğrencilerimiz protein mi alıyor? Yoksa makarna çorbayla mı karşı karşıya kalıyor? Sayın Tuncay Sonel, size çağrımdır. Lütfen Milli Eğitim Müdürünüzü yanınıza çağırınız. İlçe Milli Eğitim Müdürlerinizi çağırınız ve geçmiş son 4 haftada taşımalı eğitimle ya da yemek yenilen okullardaki yemek listeleriyle bakanlığın gönderdiği listeleri karşılaştırınız. Büyük bir sıkıntı ve arada büyük bir fark olduğunu anlayacaksınız. Hoşça kalın.